Ya bu 9C'deki Ahmet var ya okulun en gerizekalı öğrencisi. Bence okulun en gerizekalı öğrencisi Hasan. Bence en gerizekalı Ahmet. İstersen sana bunu kanıtlayabilirim. Ben de Hasan olduğunu sana kanıtlayabilirim. Tamam bakalım ikisini de çağıralım hangisi daha gerizekalıymış görelim. Buyurun hocam beni çağırmışsınız. Hasan şimdi sana 1 lira vereceğim. O 1 lirayla okul kantininden bana bir tane hamburger, bir tane toz, iki tane de kola al gel. Peki hocam tamam. Buyurun hocam beni çağırmışsınız. Ahmet git bakalım ben kantinde miyim yoksa okulun bahçesinde miyim? Nerede olduğumu sonra gel bana haber ver tamam mı? Peki hocam tamam. Hayırdır kanka nereye gidiyorsun? Kanka Nur Hoca çağırdı 1 lira para verdi. Git dedi bana bu 1 lirayla bir tane tost, bir tane hamburger, iki tane de kola al gel dedi. Ya bu adam geri zekalı mı? Taş devrinde mi yaşıyor ya? 1 lirayı dilenciye versem o bile sana küfür ediyor. 1 lirayla bunlar alınır mı ya? Sen nereye gidiyorsun hayırdır? Ya kanka o da bir şey mi? Cevdet Hoca beni çağırdı. Bana diyor ki git bak bakalım ben kantinde miyim? Okulun bahçesinde miyim? Nerede oldum mu daha sonra gel bana haber ver diyor. Ya kanka bu adamın her tarafı öğretmen olsun. Olsa ne olur ya insan az da olsa düşünür o kadar yıl okumuşsun İnsan biraz kafasını kullanır beni neden ta orlara kadar yoruyorsun ki elinin altında telefon var arayıp sor <laughs>